Evet arkadaşlar, bugün Kamp Dostluğu sayfasının ee, ne diyelim fenomeni İsmail Bey'le Mersin'de uçuş yapacağız.
İsmail. Kurucusu, kurucusu. <laughs> Evet. Uçuyoruz.
Heyecanlı mıyız?
Vallahi hiç heyecan yok ya. Bilmiyorum yani.
Allah Allah.
Ben böyle atraksiyonu, adrenalini severim genelde.
Şimdi şimdi İsmail Bey'de heyecan yok. Ben o heyecanı yukarıda yaratacağım.
Göreceğiz.
Bekleyin.
<laughs> Hadi bakalım. Hocam şu anda son hazırlıkları yapıyor arkadaşlar. Bakalım, bir heyecan yok bende ama uçunca göreceksin diyor. Bu arada ilk defa böyle bir deneyim yaşayacağım. Daha önce hep izlerdim böyle YouTube'dan falan görüntüleri. Şimdi de bizzat bunu yaşamak için işte Mersin'de buraya geldik arkadaşlar.
Evet, hazırlanalım mı?
Hazırız.
Bir adım geri gelin.
Geldim.
Şimdi İsmail Bey, elinizi buradan geçirin. Verin bana onu. Elinizi geçirin. Şuradan tutun.
Tamam.
İsmail Bey havada yok, açık kalsın. Havada bir ve ikiyi siz açıyorsunuz.
Tamam.
Ondan sonra uzatıyorsunuz ve geri kapatıyorsunuz.
Tamam.
Kontrollerimizi yapalım.
Emine gitti. Evet, son bağlantılar.
Hazır mıyız? Videodayız değil mi?
Evet, videodayız. Sanki böyle ufaktan bir heyecan var gibi şimdi, evet.
Başladı mı?
<laughs>
Tamam, o zaman oluyor.
Kadir diyor ki sen sen onu yukarıda gör diyor.
Furkan, hazır mıyız?
Bakacağız yukarıda.
Şöyle bir adım aşağı doğru gelebilir misin?
Hadi.
Biraz geri gideceğiz.
Evet. Ben de, ben de. Hadi gidiyoruz.
Yok. Oha. Yok artık.
Var mı heyecan?
Oo! Abi ne yaptın sen?
Heyecan var mı?
Süper.
İsmail. Evet, bir daha alalım İsmail.
Şahane. Şöyle göstereyim size.
Biraz yandan, yana, yana. Hayır, o açıdan şimdi. Sağ ol.
Şimdi.
Sağ olasın, kendini beraber al.
Huu. Abi bu nasıl bir şey ya? Şuradan kolum geçse olur mu?
Tabii geçir oradan. Rahatına bak, keyfine bak.
Ha.
Dizlerini yukarı çek. Şöyle daha bir silme yapalım seninle. Var mı heyecan?
Çok güzel be. Bu deneyimi herkes yaşamalı kesinlikle.
Kameranı uzatsın, bir güzel bir görüntü alalım hadi. Hatırladın mı uzatmayı? Mandalları aç.
Ha.
Heh, alttaki, alttaki, alttaki iki.
Alttaki iki.
Soldan al, soldan al. Evet. Yakın geçiyoruz.
Ne güzel bir duygu ya. İnsanoğlunun uçtuğunu düşünsene abi.
Durmazdık yerimizde. Allah da biliyor kime ne yapacağını.
Kesinlikle. Sesimizi alıyor mu bu arada?
Alıyor, net alıyor.
Ha. Yani uçsaydım herhalde Uçan İsa diye bir Instagram sayfam olurdu. Şahane. Abi biz buradan aşağı insek.
İnebiliriz.
Evet, daha güzel bir görüntü çıkaran.
Şöyle ormanın içinden geçelim.
Geçelim. Aa. Yükselebiliyoruz değil mi?
Bakacağız ona. O artık o bazı şeyler bizim elimizde değil.
Ha.
Rahat mısın?
Rahatım.
Çok güzel. Kilomuz kaç?
Ee, seksen yedi falan.
Güzel.
Kendi bacaklarımı çok kastım herhalde ya.
Rahat ol, rahat ol. Rahat ol. Hiçbir şey kasmana gerek yok. Ver bana kameranı. Ver abi. Ver. Evet, İsmail kardeşimle gökyüzündeyiz. İsmail Bey, elleri açalım, uçuyoruz. Göster şu kanatlarını.
Vallahi uçuyoruz ya.
Göster şu kanatlarını.
Çok iyi. <laughs>
Harikasın. Yukarı bakıyoruz. Yukarı bakıyoruz. Yukarı. Yukarı. Sen de. Sen de. Nasıl heyecan?
Vallahi mükemmel ya. Kesinlikle. Annemi babamı da bindirmek istiyorum. <laughs> Çok keyif alacaklar ya. Şu tarafı görebiliyor muyuz şu anda?
O tarafa gidemeyiz.
Yok, görebiliyor muyuz kamera?
Görüyor. Yani çevirirseniz görür.
Ha, şöyle çevir.
Evet.
Az önceki ses neydi?
O varyometre benim bilgisayarım. Atraksiyon yapalım mı? Yapalım. Peki. Kamerayı tam karşıda şöyle çaprazda tut. Şöyle biraz daha aşağıda.
Oho! Oho! Oo, çok güzelmiş. <laughs>
Var mı heyecan?
Oo, şahane.
Aşağı indiğimizde koşacağız yavrum seninle.
Tamam.
Tamam.
Evet, şu an inmek üzereyiz. Bayağı bir yaklaştık.
Ayakta kal, ayakta kal, ayakta kal. Ayakta kal, ayakta kal. Ayakta kal, ayakta kal, ayakta kal. Yürü bir iki adım. Evet, hepsi bu kadardı.
Evet.
Evet İsmail Bey.
Hocam, öncelikle çok teşekkür ederim. Gerçekten başarılısınız.
Evet, tamam, elimizi kurtaralım. Heh.
Ee, en sonki sürpriz çok güzeldi özellikle.
Teşekkür ederiz. Heyecanlandık mı?
<laughs>
Heyecan var mı?
Yani şu an geçti ama yukarıda bunu kelimelerle anlatamam kesinlikle.
Şimdi şimdi şöyle şöyle yakın çekim yapacağım. Biraz daha e, yüz, yak, yaklaştıralım mı? Heh.
Tabii tabii yaklaştıralım.
Şimdi yüzden bakalım. Heyecanı aslında şimdi yüzde görebiliriz.
Göstermeyelim.
<laughs> Harikaydın.
<laughs> Çok iyiydi arkadaşlar.
Tebrik ediyorum.
Kesinlikle bu deneyimi yaşayın. Özellikle Mersin'de.
Bekliyoruz herkesi.
Görüşmek üzere.